Arkadaşlar merhabalar. Bugün Milli Savunma Üniversitesi sınavı sonraki süreç ile ilgili olarak çok kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Birçok arkadaşımız Milli Savunma Üniversitesi sınav sonrası sürecin nasıl ilerlediğini merak ettiklerini bana yazdılar. Şimdi birlikte M S Ü sınav ve sonrasındaki süreç nasıl işliyormuş hep beraber bakalım. Hava Harp Okulu ve Milli Savunma Üniversitesi süreçleri hakkında konuşmadan önce benim Hava Harp Okulu sürecimi anlatmak istiyorum sizlere. Benim çocukluktan beri hayalim asker ve pilot olmaktı. sekizinci sınıfın sonunda askeri liselere başvurmuştum ama olmadı. Ben de sivil lisede okumaya devam ettim. Ancak hayallerimden hiç vazgeçmedim. Benim Hava Harp Okulu hayalim hep devam etti. Kim sorarsa sorsun asker olmak ve Hava Harp Okulu'na gitmek istiyorum diyordum. Lise son sınıfı bitirdiğimde hem Kara Harp Okulu hem de Hava Harp Okulu sınavlarına girdim ve her ikisini birden kazandım. İkisinin de mülakatlarını geçtim. Birisine karar vermem gerekiyordu ve kararım daha uzun bir sınav maratonu gerektiren Hava Harp Okulu oldu. Ve Hava Harp Okulu'nun bitmek bilmeyen sınav maratonunda buldum kendimi. Tabii bu söylediklerim tam olarak bin dokuz yüz seksen yıllarındaydı. Şimdi ise süreç biraz daha farklı işliyor. İlk olarak arkadaşlar Ö S Y M'nin belirlediği başvuru tarihlerindeki M S Ü sınavına başvuru yapmamız gerekiyor ki şu anda hepiniz bunu yaptığınızı tahmin ediyorum. iki bin yirmi bir M S Ü'ye başvuran adayların harp okulları ve astsubay meslek yüksek okulları ikinci seçim aşamalarına katılabilmeleri için ayrıca Ö S Y M tarafından yirmi altı yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir tarihinde uygulanacak olan iki bin yirmi bir Yükseköğretim Kurumları sınavına yani iki bin yirmi bir Y K S'ye başvurularını yapmış olmaları ve harp okulları için iki bin yirmi bir yılı Yükseköğretim Kurumları sınavının yani Y K S'nin birinci oturumu olan temel yeterlilik testi ile iki bin yirmi bir Y K S'nin ikinci oturumu olan alan yeterlilik testlerine yani A Y T'ye, Astsubay Meslek Okulları için ise iki bin yirmi bir Y K S birinci oturumu olan temel yeterlilik testine yani T Y T'ye girmeleri gerekmektedir. Arkadaşlar sınavdan sonra sonuçlar açıklanıyor. M S Ü sınavından başarılı olmanız durumunda sizi mülakata çağıracaklar. Mülakatlar için size mülakatın tarihini, saatini ve yerini verecekler. Bu süreçler otomatik olarak işleyecek. Verilen tarihte ilk gün spor mülakatına gireceksiniz. Yani spor elemeleri ilk gün. Spor elemelerinden başarılı olursanız hemen sonra yani ertesi gün yani ikinci gün psikomotor testi var.
Onu da geçince son gün sözlü mülakata gireceksiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece ders çalışmak yetmiyor. Ders çalışmanın ötesinde kendinizi fiziki olarak da bu sınavlara hazırlamanız lazım. Bütün bu aşamaları başarıyla geçenler aldıkları notlara göre bir başarı sıralaması ile listelenecek arkadaşlar. Bu başarı sıralamasında eğer subay okullarını düşünüyorsanız T Y T'de, A Y T'de aldığınız puan, eğer astsubay okullarını düşünüyorsanız sadece T Y T puanınız esas alınacaktır. Almış olduğunuz bu puanlar spor ve sözlü mülakatınıza ekleniyor. Takriben bir hafta sonra, yani başarı sıralaması açıklandıktan sonra sağlık raporu için belirli bir hastaneye sevk ediliyorsunuz. Sağlık muayenesinde elenecekler veya intibak eğitimine girip o aşamada ayrılacakların yerlerine çağrılmak üzere kontenjan üzerinde kişi sağlık muayenesine çağrılacaktır. Mesela bir okul için beş yüz kontenjan varsa bin kişi muayeneye çağrılacaktır. Bütün bu aşamaları geçenler arasından puan sırasına göre ve alım kontenjanı dolana kadar çağırma yapılacaktır. Eğer çağrılırsanız gidersiniz, teslim olursunuz ve kazanmış olursunuz ve hemen eğitime başlarsınız. Eğer çağrılmazsanız arkadaşlar üzülmeyiniz. Eğer yaşınız tutuyorsa bir sonraki sene tekrar denersiniz. Eğer Hava Harp Okulu tercihinde bulunduysanız durum biraz daha farklı ki ben size bu okulu tavsiye edeceğim. Sizi Eskişehir veya Ankara'da bulunan hava hastanelerine sevk edecekler ve belirtilen hastaneye sağlık muayenelerini tamamlamak için gideceksiniz. Hastanede detaylı bir taramadan geçiyorsunuz. Bu yaklaşık iki gün sürüyor. Uçuşa elverişli misiniz buna bakıyorlar. Arkadaşlar sağlık muayenelerinde geçtiğiniz takdirde evinize dönüyorsunuz. Bu arada birçok soruyla karşılaşacağım şimdiden tahmin edebiliyorum. Göz bozukluğunuzla ilgili veya herhangi bir yanık izinizle ilgili. Arkadaşlar bu yönetmelikler sürekli değişmektedir. Dolayısıyla en doğru ve sağlıklı bilgiyi en yakın bir uçuş muayenesine yetkili bir hastaneden alabilirsiniz. Arkadaşlar sağlık muayenelerinde geçtiğiniz takdirde evinize dönüyorsunuz. Bir müddet sonra öğrenci seçme uçuşuna seçildiğiniz gibisinden bir mesaj veya mail gelecek. Şu yerde ve şu zamanda katılışınızı yapın diyecek. Ve arkadaşlar bu söyledikleri tarihte öğrenci seçme uçuşlarına başlıyorsunuz. Öğrenci seçme uçuşu on dört sortiden oluşuyor. Kabaca ehliyet sınavı gibi düşünebilirsiniz. İlk önce yerde teorik ders alacaksınız ve bu teorik dersten sonra sınavlara gireceksiniz. Normal usuller ve emergency usuller gibi iki veya üç sınava gireceksiniz. Bu sınavlardan arkadaşlar oldukça yüksek notlar almanız gerekiyor. Mesela hemen şunu söyleyeyim, havacılıkta olmazsa olmazdır. Emergency usuller sınavından yüz üzerinden yüz almak zorunluluğu vardır. Bu sınavları geçtiğiniz takdirde uçuş safhasına başlamaya hak kazanmış oluyorsunuz.
İlk önce on üç sorti boyunca biz her bir uçuşa bir sorti diyoruz. Yani uçağı motor çalıştırıp pist içine girip yerden kesilip görevi yapıp gelip tekrar inişine kadar geçen sürece sorti adı veriliyor. İşte siz de on üç sorti eğitim alacaksınız. on üç sorti boyunca hocanızla uçmaya devam edeceksiniz ve bu eğitimler devam edecek. on ikinci sortide kontrol aşaması var ve bir kontrol hocası ile uçuşa çıkacaksınız. Eğer on ikinci sortide emniyetli bir şekilde uçabileceğinizi bu kontrol hocasına gösterdiğiniz takdirde, yeteneklerinizin olduğunu ikna edebildiğiniz takdirde kontrol pilotu size yalnız uçuşa gidebileceğinize dair bir form imzalayacak. Ve arkadaşlar uçağı indirdikten sonra kontrol hocası uçaktan inecek ve sizi yalnız olarak uçuşa gönderecek. Arkadaşlar tek başınıza piste girip kalkıp meydan etrafında bir tur atıp inmek zorundasınız. Biz buna meydan turu diyoruz. Ve böylece yalnız başınıza on dördüncü sortiyi uçmuş olacaksınız ve bu şekilde ancak Hava Harp Okulu'na intibak eğitimine, yani yanaşık düzen eğitimine gitmeye hak kazanıyorsunuz. İntibak eğitimi sizi hem psikolojik açıdan hem de fiziksel açıdan askerliğe hazırlayan ve aslında zorlayan bir aşama olacak. Yani gerçekten Hava Harp Okulu'na gitmek isteyen kişilerin kalmasını sağlayacak ve her türlü açıdan sizi zorlayan bir aşama olacak bu bölüm. Gerçekten hayali burası olan insan bu eğitime pes etmeden dayanıyor ve Hava Harp Okulu öğrencisi olabiliyor. Hayali Hava Harp Okulu olmayan, ikinci bir fakülte kazanan veya ailesinin zoruyla buraya gelen veya macera arayanlar veya biraz daha rahatına düşkün olanlar bu bölüme dayanamayarak ayrılmayı tercih ediyorlar. İşte fazladan kontenjan dışı alınan arkadaşlar bu durumda sisteme dahil edilecektir. Zaten askerlik mesleği disiplin üzerine kurulu bir sistem ve bu disipline intibak etmek zorundasınız arkadaşlar. Ve bu artık sizin bir yaşam tarzınız olacak. Bu intibak eğitimi yaklaşık bir ay sürüyor. Bundan sonra arkadaşlar dört yıl boyunca dayansanız, dişinizi sıksanız ve bir şekilde Hava Harp Okulu'ndan mezun olsanız bile bu disiplinli yaşam tarzı hayatınız boyunca sürecek bir yaşam tarzı olacaktır. Dolayısıyla tepki göstermeyip bu disiplini kabul etmek zorundasınız veya içinize sindirmek zorundasınız. Hatta öyle bir duruma gelecek ki siz bu disiplinli yaşantının bir parçası olacaksınız. Ancak arkadaşlar gözünüz asla korkmasın ve Hava Harp Okulu zormuş diye kesinlikle düşünmeyin. Belki de hayattan beklediğiniz yaşam tarzını işte bu okulda bulacaksınız. Bu aşamada kendi isteğiyle ayrılanlar için söylenmiş güzel bir söz var.
Hedefinize ulaştığınızda anlıyorsunuz ki aslında hedefiniz o değil, onun hayaliymiş diye. Bırakın yapmak istemeyen ayrılsın gitsin. Bu ülkenin hava savunmasına görev alabilmek ve çelik kanatlarıyla uçabilmek aşkıyla yanan yüz binler her türlü zorluğa göğüs gerecekler ve bu ülkenin semalarında yerini alacaklardır. M S Ö sınavını sadece mülakatlara çağrılmanız için, yani mülakat sepetine girebilmeniz için geçmeniz gereken bir araç gibi düşünebilirsiniz. Ama yine de o sepete girebilmek için alacağınız puan tabii ki çok önemli olacaktır. Çünkü gerçekten Hava Harp Okulu'na girmenizi sağlayacak aşamalar mülakatlar, uçuş safhası, sağlık muayeneleri, T Y T ve A Y T sınav puanlarınız olacaktır. İşte bunlar sizi Hava Harp Okulu'na sokacak aşamalardır. M S Ö sınavını bu yüzden sadece mülakatlara girmenizi aracılık eden bir sınav olarak düşünebilirsiniz düşünüyorum. Umarım bu videoda kafanızda biraz bir şeyler yerleştirebilmişimdir ve yararlı olabilmişimdir. Arkadaşlar, bütün bu sınavlar ve mülakatlar aşamasında hepinize başarılar diliyorum ve sizi de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir ferdi olarak görmek istiyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.